Hepinize selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok tehlikeli, çok korkunç yaratıkları buraya çağırıyoruz. Gördüğünüz gibi burada iki tane sandığımız var. Birinin içinde yaratık çağırma malzemeleri, diğerinin içinde de asalar var. O asalarla yaratıklara karşı savaşacağız arkadaşlar. Ama bu savaş çok ilginç olacak. Sakın videoyu kaçırmayın. Baştan sona izleyen herkes yoruma adını yazsın, tamam mı? Ve en korkunç yaratık hangisi, bunu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de o kadar yorum yazıyorsunuz. Bir de videoyu beğenirseniz çok ama çok güzel olur canım arkadaşlarım.
Hadi fakir artık geçelim videoya.
Ya tamam Herobrine, videoyu beğeniyorlar, görmüyor musun? Tamamdır arkadaşlar, beğendiyseniz yorumunuzu da yaptıysanız şimdi videoya geçiyoruz. Evet bakalım, herkes hazır mı? İlk önce kim gidiyor, kim gidiyor, ben seçeyim ilk önce.
Sen git fakir.
Olmaz, ben son yapacağım çünkü size acayip bir sürprizim var. Çok tehlikeli bir yaratık çağıracağım.
Oğlum bak başımıza bela almayalım sonra.
Ya yok Herobrine, ne belası ya. Tamam bakalım, ilk önce zengin sen gidiyorsun abicim.
Of tamam fakir, sana da başlayacağım, yaratığına da başlayacağım ya.
Evet abi, evet, başlarız sonra, hadi git bakayım.
Tamam bakalım, çekilin kenara.
Zengin amca çok dikkatli ol.
Tamam tamam, siz karışmayın, ben dikkatli olurum. Evet arkadaşlar bakalım, olamaz, yaratıklar buradaymış. Bu ne lan, buz mu? Olamaz, buzla mı çağıracağım? Buz canavarı mı? Arkadaşlar ne diyor bu? Nasıl bir buz canavarı çıkacak acaba? Neyse bakalım. Hop birinciyi koyduk. Olamaz, ben bundan kayıyorum, kayıp düşerim.
Ya bir şey olmaz zengin, devam et.
Of tamam, hadi bakalım arkadaşlar. Hop şöyle, hadi çok fazla hareket etmeyelim. Vallahi kayar düşeriz. Bacağımız ayağımız bir yerimiz kırılır. Evet bakalım. Hop şöyle, bu kadar yeter mi? Bu kadar yeter mi?
Oha zengin, çık biraz daha.
Ya of, nereye çıkayım oğlum? Bulutlara mı çıkacağım? Bu kadar yeter bence arkadaşlar. Hop şöyle de koyduk. Evet bakalım arkadaşlar. Hop şöyle de koyduk. Sıra geldi bununla, hazır mısınız? Hop olamaz lan, bu ne? Arkadaşlar bu elmas kafa değil mi? Ama buz canavarı diyordu. Olamaz, neler olacak şimdi? Neyse bir an önce aşağı ineyim de. Of fakir ya, bizi nelerin içine sokuyorsun? Arkadaşlar hemen şöyle atlasak ölmeyiz herhalde. Hadi bakalım hop. Of, of, ayağım acıdı, hepsi senin yüzünden fakir.
Çok konuşma. Hadi bakalım asanı al.
Tamamdır, alıyorum. Hop asla bundaydı herhalde değil mi? İşte burada. Of arkadaşlar hemen şunu alalım. Tamamdır. Hazır mısınız bakalım? Okus pokus. Buz canavarı canlan. Lan, lan olamaz, bu ne? Fakir, benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum ama görmek istemiyorum abicim.
İşte şimdi hapı yuttuk. Lan ben bunu nasıl yeneceğim? Aşağını kullan, aşağını kullan. Olamaz, ne işe yarıyor bu, ne işe yarıyor? Hadi çalış lan, çalış asa. Olamaz, silah mı oluyorsun, ne oluyorsun? Çalış çabuk, hadi bakalım, okus pokus çalış.
Lan neye dönüştüm ben? İnanamıyorum arkadaşlar, Enderman'e dönüştüm. Bu harika, şuna bakar mısınız?
Vay, şimdi savaşabilirsin.
Tabii ki de savaşırım. Hop, hazır mısın bakalım? Şimdi yedim oğlum seni. Al bakayım sana. Olamaz, ıskaladım galiba.
Zengin düzgün et abicim.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Şimdi yedim oğlum onu. Şimdi yedim. Gel bakayım buraya. Hop, al bakayım sana. Olamaz arkadaşlar, üstüme geliyor. Hop, al bunu da. Olamaz olamaz, gel buraya. Gel hop, bunu da al bakayım. İşte bu kadar. Yedim şimdi oğlum seni. Benden kaçamazsın. Olamaz arkadaşlar, bu biraz sinirlendi galiba. Gel buraya. Hop, düzgün hareket edemiyor. Şuna bakar mısınız? Hop şöyle al bakayım bunu da. Olamaz. Bekleyin. Şimdi Enderman özel gücü geliyor. Hop, okus pokus, hadi bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Hazır olun, şimdi onu mahvedeceğiz. Hop, al bakayım sana. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Nasıl da yendim, nasıl da yendim. Harika oldu bu.
Evet abicim, yerleri de delik deşik yaptın. Aferin sana.
Ya ne yapayım fakir, olur öyle vakalar, yapacak bir şey yok yani. Şey, artık hep Enderman olarak mı kalsam? Evet evet, artık Enderman olarak kalacağım ben. Aa, olamaz, of ya, eski halime döndüm.
Tamamdır zengin, senin sıran geçti. Sıra Nob'un sırası.
Çekil kenara zengin. Herkes çekilsin kenara. Nop geliyor, nop geliyor. Evet bakalım. Hı? Acaba hangisini yapsam? Bu neymiş? Kırmızı yün, beyaz yün. Benim yünle işim olmaz. Bu ne lan? Açık yeşil beton mu? Alalım bakalım şunu. Bu neymiş? Vilgax mı? O kimdi lan? Arkadaşlar Vilgax'ı tanıyan var mı? O kimdi? Neyse bakalım. Hop bu bir. Hop bu iki. Evet, tepeye doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Hazır olun, hazır olun. Az kaldı. Lan bu kadar yeter mi? Biraz fazla yükseğe çıktım.
Yeter Nob, yeter.
Tamam, yeter diyorsanız yetsin bakalım. Hop şöyle şuraya koyduk. Hop şunu da şuraya koyduk. Hazır mısınız? Şimdi sırada bu var. Hop. He, bu, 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 bu ne lan? Arkadaşlar ben korkmaya başladım, vaz mı geçsem? Olamaz, çok feci korkuyorum. Hemen atlayayım şuradan. Uf uf, ayağım da acıdı. Neyse inelim bakalım. <laughs> Olamaz olamaz, ben vazgeçtim. Ben buna savaşmam.
Mızıkçılık yapma Nob. Hadi bakayım.
Of of anneciğim, korkuyorum. Tamamdır, asayı alayım hemen şuradan. Gel bakayım. Hop, acaba ben neye dönüşeceğim? <laughs> Korkuyorum. Hadi bakalım Vilgax. Okus pokus. He? Lan bu ne? Olamaz, bu ne? Lan bu ne? Kafayı yiyeceğim fakir, kafayı yiyeceğim anne. <laughs> Ben bununla savaşamam. Alın siz savaşın, alın siz savaşın. Bana ne? Ya sen savaşmak zorundasın.
Evet, korkaklık yapma.
Hadi Nob, al o asayı.
Yoksa sen korkak mısın Nob amca?
Evet galiba korkak. He, korkak falan değilim. Savaşacağım onunla, tamam mı? Korkak değilim. Olamaz, biraz korkağım. E, tamamdır. Bakalım ben neye dönüşeceğim? Hadi dönüş sersem asa dönüş. Okus pokus okus pokus. Neye dönüşeceksen dönüş. He? Lan olamaz, Godzilla'ya dönüştüm. İnanamıyorum, Godzilla oldum, gördünüz mü?
Görüyoruz sersem ama hala da senden çok büyük.
Olabilir ama ben çok güçlüyüm.
Ne kadar güçlü olursan ol Godzilla ama beni yenemezsin.
Sen öyle san bakalım. Hop. Al sana, al sana. İşte bu kadar. Gördünüz mü, gördünüz mü? Nasıl yendim, nasıl yendim? Harikaymış bu, harika.
Vay be, keşke ben Godzilla olsaydım.
Şansına küs sersem Herobrine. Ben artık Godzilla olarak kalacağım. Kimse bana meydan okuyamaz. Ha, olamaz ya. Eski halime döndüm, ufacık oldum yine. <laughs>
Üzülme dostum, biz seni böyle daha çok seviyoruz.
Teşekkür ederim canım fakirim benim. Evet bakalım, ben de hallettiğime göre sıra sersem Herobrine'da.
La bana sersem deyip durma.
E, tamam şaşkaloz Herobrine.
Bak bak hala ne diyor.
Ya tamam şapşal Herobrine.
Lan düzgün konuş bende.
Tamam tamam özür dilerim, hadi başla, tövbeler tövbesi.
Evet bakalım, şimdi herkes kenarıya çekilsin. Evet, bu işi profesyonel birine bırakın. Yani kaslı Herobrine'a. Hop, he, hangisini seçsem acaba? Lan arkadaşlar olamaz, burada üç tane blok var. Ve altında bir tane var. üç kafamı galiba bunun için kullanmamız lazım. Allah Allah, nasıl bir şeylemiş lan bu? Bak şimdi çok merak ettim. Evet şöyle hemen gidelim. Şuraya yapıyorum. Evet bakalım. Hop hadi bakalım bakalım nasıl bir şey çıkacak meydana. Çok ama çok merak ediyorum arkadaşlar. Hop şöyle, tamam yeter mi la bu kadar, yeter mi bu kadar?
Ya çık biraz be, noob bile daha fazla çıkmıştı.
He he tamam bakayım, çıkayım biraz daha. Sanki korkacağız, Allah Allah ya. Tamamdır, hop şöyle. Hop tamamdır arkadaşlar. Oha ben çok, biraz fazla çıktım galiba. Neyse çok da önemli değil. Hop şöyle şuraya koyduk. Evet bakalım, sarı sarı sen de gel böyle. Hop bu da tamam. Şimdi sırada bu var. Hop. He, lan bu ne? Herkese tek kafalı çıktı, bana üç kafa çıktı. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Of of, bıktım şundan ya.
Hadi Herobrine aşağı in.
Geliyorum be, geliyorum, patlamayın. Hadi bakalım şöyle atlayalım. Olamaz. Uf uf, ayağım da acıdı. Uf başlarım ben böyle işe. Ulan bana üç kafa çıktı, size bir kafa çıkıyor.
Tamam tamam, mızmızlanmayı bırak.
Ulan göstereyim sana mızmızlanmayı. Of ya of, bakalım arkadaşlar ne varmış burada. Hop hangisini alsam acaba? Tamamdır, bunu alıyorum. Hop tamam bakalım, olamaz, korkuyorum anne. Evet bakalım. Okos pokos. Ne? Bu ne lan?
Ole ole ole. Bizi kim çağırdı lo? Kim çağırdı lo bizi?
Anne ben şimdi ne yapacağım?
Çabuk bir şey düşünüş, çabuk.
Lan ben zaten Herobrine'im, neye dönüşeceğim, neye dönüşeceğim, tövbe tövbe ya. Buldum, sen şimdi görürsün, okos pokos. Heh, şimdi oldu, üstümü giyindim. Bir güç patlaması yapayım da görsün.
Ole ole güç patlaması bizi işlemez lo.
Şimdi görürüz bakalım ne işliyor ne işlemiyor.
Oha Herobrine tişörtünü mü giydin?
Aynen öyle, çekilin bakalım. Oo, güç patlaması geliyor. Oo.
Oo, işin bitti senin, şimdi görürsün. Evet, tüm gücümü topladım ve al bakayım. <laughs> Gördünüz mü, ben kazandım. Neyse, hava şimdi biraz sıcak, şimdi üstümü çıkaracağım, yine kaslı Herobrine olacağım. Heh, işte böyle. Neyse bakalım, evet fakir, sıra sende. O sürprizi neymiş göster bakayım bize. Hadi bakalım hadi.
Evet, bu sürprizin birazcık tehlikeli olabilir. Çocuklar isterseniz eve gidin.
Hayatta uymaz, bunu görmemiz lazım.
Evet benim de görmem lazım.
İyi bakayım, siz bilirsiniz. Yani ben sizi korkmayın diye dedim. Evet bakalım. Arkadaşlar açıyorum sandığı ve karşınızda işte burada. Tamamdır bakalım karton ket. Arkadaşlar çaktırmayın, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Hop şöyle hemen koymaya başlayalım. Tamamdır, biraz tepeye çıkacağız. Kusura bakmayın, yükseklik korkusu olanları şimdiden uyarıyorum. Hop tamam, olamaz, bu biraz yüksek oldu sanki. Ee, bu kadar yeter değil mi?
Hayır lan hayır, çok az çıktı, biraz daha çık.
Of ya, tamam, benden intikam alıyor Herobrine arkadaşlar. Tamamdır, şöyle çıkalım biraz daha. Hop tamamdır. E, bu kadar yeter mi?
Hayır biraz daha çık.
Ulan daha nereye çıkayım, gökyüzüne mi çıkayım? Tövbe tövbe ya. Başlayacağım bunları arkadaşlar. Tamamdır, hemen şöyle de çıktık. Olamaz lan, ben burada var ya ölürüm, olamaz. Neyse hadi bakalım. Hemen şunları da şöyle koyalım. Hop bu tamam. Hop evet arkadaşlar bu da tamam. Sırada bu var. Hazır mısınız? Hop. Heh, tamamdır arkadaşlar. Herkes şimdi hazır olsun bakayım. Arkadaşlar sizi bilmem ama galiba bugün başımıza bir bela alacağız. Olamaz, şuraya atlasam ölür müyüm acaba? Bir şey olmaz anne. Of, of ayağım kırıldı galiba. Neyse yavaştan inelim şöyle. Hop tamamdır. Evet hemen asamızı da alalım şuradan. İşte son asa. <laughs> Tamam bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Okus pokus. Hı, olamaz. İşte şimdi başımız dertte.
Beni çağırdınız, geldim. Şimdi ilk önce hanginizi yiyeyim?
Ee, şey Herobrine güç patlaması yapsana. Evet evet Herobrine sana diyorum.
Bana ne? Daha yeni yaptım, nasıl yapayım tekrar?
E, yaparsın yaparsın hadi, ben bunu yenemem.
Hepimiz yendik. Sen de yeneceksin fakir. Bu belayı başımıza sen açtın.
Evet doğru söylüyorlar.
Ee, şey of olamaz olamaz lan, sen nasıl bir şeysin?
Miau.
Anneciğim hadi bakalım ben neye dönüşeceğim? Evet asacık hadi bakalım. Okus pokus dönüş hadi dönüş hadi, neye dönüşeceğim hadi. Ha? Olamaz arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Zombi kral oldum.
Oha vay be, iyiymiş he.
Evet bence de, şuna bakar mısınız? <laughs> Tamam bakalım. Çekilin kenara, şimdi onu mahvedeceğim şimdi.
Beni mahvedemeyeceksin.
Görüşeceğiz bakalım, görüşeceğiz. Hadi yine arkadaşlar, hop al bakayım. Hop al bakayım sana. <laughs> İşte bu kadar. Vay be, zombi kral da bayağı güçlüymüş ha.
Evet fakir, evet bayağı güçlüymüş he. Ulan keşke ben dönüşseydim. Ben hiçbir şey dönüşemedim, kendime dönüştüm.
<laughs> Hey Allah'ım ya, buna dönüşmek istiyorsan şöyle bir şey tattırabilirim sana Herobrine, nasılmış?
Ulan bana şaka yapıp durma, seni var ya mahvederim ha.
Tamam tamam, sakin olun, ben bir karar verdim artık, e, zombi kral olarak yaşamaya karar verdim. Evet, böyle yaşayacağım artık. Yapacak bir şey yok. Hepinizden güçlü olacağım. Evet. Ha ulan olamaz lan, eski halime döndüm.
<laughs> Ne diyordun fakir, ne diyordun? Şimdi güç patlaması yapayım mı sana?
E, şey yok Herobrine'cim, ben şaka yapıyordum sadece ya. Olamaz arkadaşlar.
Hey Allah'ım fakir ya. Ulan her gün başımızı bir belaya sokuyorsun ya.
Ama eğlenceliydi, öyle değil mi? Arkadaşlar sizce de eğlenceli değil miydi? Hepinizin fikrini yorumlara bekliyorum, tamam mı? Ve sizce çağırdığımız yaratıklarla en güzel kim mücadele etti? Bunu da yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Bence ben ettim fakir.
Hayır ben ettim.
Yürüyün gidin, ben ettim.
Ya siz karar vermeyeceksiniz, arkadaşlarımız karar verecek. Neyse arkadaşlar, siz yine de bana oy vermeyi unutmayın. Videoyu sevdiyseniz de hemen like atıp abone olun arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle.